Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf Özgün Yayınları sayfa yüz elli dokuz, yüz altmış üç ve yüz altmış altıdaki öğrendiklerinizi uygulayınız kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Gönyeden yararlanarak aşağıdaki kareli kağıda birer tane dar, dik ve geniş açı çiziniz demiş arkadaşlar. Bakın gönye yardımı almamız isteniyor. Biz buraya tahmini şekiller çizeceğiz. Siz gönye yardımıyla kitabınıza güzel şekiller çizebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle dar açıyla başlayalım. Dar açı doksan derece, yani dik açıya göre baz alırsak doksan dereceden küçük olan açılara diyoruz. Şu şekilde bir şeklimiz bakın. Dar açıya örnek oluşturur arkadaşlar. Bu şeklimiz dar açılı bir ifadedir diyoruz. İsimlendirecek olursak da buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da C dersek. Bakın burası tam köşe noktadan geçtiği için de gönye yardımıyla bunu ölçebilirsiniz. kırk beş dereceye ortalama karşılık gelecektir. kırk beş derecelik bir açı belirdi, belirledim. Bu A B C açımız arkadaşlar bir dar açıya örnek oldu diyoruz. Dar, dar açılı. Şimdi dik açılı bir tane şekil çizelim. Dik açılı olması için tam doksan derece, yani birbirine tam dik şekilde gelmesi gerekiyor. Bakın bu ifademiz bir dik açıdır. Dik açının sembolü de budur arkadaşlar. Ölçüsü de doksan derecedir. Bu da dik açılı bir şekil diyoruz. Dik açılı bir şekilde çizdik. Şimdi bir tane de geniş açı çizelim. Dar açı, dik açı. Bir tane de geniş açı çiziyoruz. Geniş açı ise arkadaşlar doksan dereceden daha büyük olan, yani kolları doksan dereceden daha büyük. Şöyle bir şekil alabiliriz. Bu da arkadaşlar geniş açıya örnek bir şekildir. Gönye yardımıyla bunu ölçebilirsiniz. Bu da yaklaşık yüz on beş yüz yirmi dereceye karşılık gelecektir. yüz on beş derecede bir tane de geniş açılı çizmiş olduk. Geniş açı çizmiş olduk. Şurada açılı yazmıştık. Geniş açı veya geniş açılı yazabilirsiniz. Bu şekilde ikinci ve üçüncüyü de isimlendirelim hızlıca arkadaşlar. Bu da D E F olsun. üç nokta ile isimlendiriliyor açılar. D E F açısı. Bu da R S T olabilir. R S T açısı şeklinde isimlendirebiliriz. A B C açısı dar açılı, D E F dik açı, R S T de geniş açı olarak isimlendirilmiş oldu. Birer tane şekil çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi alttaki ikinci sorumuza doğru geçiyoruz. Siz buradaki çizimleri tamamlayamadıysanız durdurarak şekillerimizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuza doğru ilerledik. Demiş ki aşağıdaki açıları, açıların hangi tür açı olduğunu doksan derecelik bir açıyı referans alarak belirleyiniz demiş. İlk şeklimizle başlayalım arkadaşlar. A B C açısını belirleyelim. Bakın A B C açısı arkadaşlar tam şurası doksan derece, yani dik açıyla geldiği için bu bir dik açılı Dik açı diyoruz. Dik açılı değil, dik açı şeklinde ifade edebiliriz. Bu bir A B C açısı dik açıdır. İkinci şeklimize geçtiğimizde bakın burası arkadaşlar tam şu şekilde olsaydı, tam birbirine dik şekilde olsaydı, doksan derece olsaydı dik açı derdik. Ama burada bakın biraz daha doksan dereceden daha küçük bir açı. doksan dereceden daha küçük bir açıysa neydi ismi arkadaşlar? Dar açı olarak isimlenecek. Bunun ismi dar açı olarak ifade etmiş oldum. Üçüncü şeklime geçtiğimizde eğer şeklimiz tam şöyle olsaydı bu bir doksan dereceye karşılık gelirdi. Ama bu biraz doksan dereceden gördüğünüz gibi büyük bir açı. doksanı geçmiş. O zaman bu da geniş açı olarak isimlenir arkadaşlar. O zaman dik, dar ve geniş açı olarak üç şeklimizi belirtmiş olduk. Dördüncü şeklime geçtiğimizde yine şurada bakın şöyle olsaydı şeklimiz, burası doksan derece olsaydı bu bir dik açı olurdu. Ama gördüğünüz gibi bu biraz daha kanatları daha açık, yani doksandan daha büyük bir açıya sahip. O zaman bu bir arkadaşlar geniş açıdır diyoruz bu açımız için. Beşinci şeklime geçtiğimizde eğer şeklimiz tam şu şekilde bakın doksan derece olsaydı dik açı olurdu. Ama gördüğünüz gibi bu kanatları çok küçük olan bir dar açıya sahip arkadaşlar. O zaman bu ifademiz dar açıya örnek verilmiş. Son olarak burada bakın N ifadesi şu noktaların üstünden gitseydi bu bir dik açı oluştururdu. Tam düz olsaydı. Ama bu gördüğünüz gibi hafiften açılarak gitmiş. O zaman bu doksandan biraz büyük bir açıya sahip demektir. O zaman bunun ismi geniş açı olarak ifade edilecek. O zaman dik açı, dar açı, geniş açı, geniş açı, dar açı, geniş açı şeklinde ikinci sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Ve sayfa yüz elli dokuzu tamamlamış olduk. Alttaki yüz altmış üçe doğru ilerliyoruz şimdi. Evet, yüz altmış üçe geçtim. Eğer orada isimleri yetiştiremediyseniz durdurarak isimleri tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Sayfa yüz altmış üçe geçtiğimizde demiş ki aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu belirleyiniz. Doğru olanların kutusuna tik işareti koyunuz demiş. Bakalım birinci cümlemizle başlıyoruz. Masanın ayakları masanın tablasına diktir. Evet arkadaşlar, bakın masa tam ma- masanın olduğu yerle ayakları tam doksan dereceyle kesişirler. Tam birbirine dik konumdadır. O yüzden bu ifade diktir ifadesi doğru arkadaşlar. Birinciye tik attım. İkiye geçtim. Merdivenin korkuluklarındaki paralel borular bağlı oldukları tahta parçasına diktir. Bakın şu paralel doğruların merdivenin korkuluklarındaki e, dik doğruların, boruların şu ifadeye yatay olan e, tahta parçasına dik olduğu söylenmiş. Hayır arkadaşlar. Bakın bir ifademiz düz düz gelmiş, diğeri bu şekilde gitmiş. Bunlar dik değildir. Dik olması için şöyle olması gerekirdi. Düz olması gerekirdi. Burada eğiklik var. O yüzden bu ifade dik değil. Bu ifademiz yanlış arkadaşlar.
Üçüncü ifade, merdivenin korkulukları merdivenin basamaklarına diktir. Bakın korkulukla basa, e, basamaklara demiş. Bu sefer şurayı bir silelim. Tam görebilmek için. Şurayı sildim arkadaşlar. Diyor ki bu sefer borular basamaklara diktir demiş. Bakalım. Şuradaki ifade basamağa doğru baktığınızda arkadaşlar bakın basamağa tam dik, yani şöyle geliyor. Basamak da bu şekilde. Yani bir dik açı oluşturuyor. Bu ifade doğru. Yani ikinci ifade doğru değil. Bu ifade doğru. Burada birazcık şekli iyi incelemeniz gerekiyor. Bu eğik olduğu için bakın e, tahta parçası orası dik değil. Yanlış oldu. Ama basamaklar bakın tam buna dik olacak şekilde konumlanmış. O yüzden üçüncü ifademiz tik işareti aldı. Yani iki tanesi doğru, bir tanesi yanlış olarak birinci sorumuzun cevapları ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya doğru ilerleyelim. Aşağıdaki doğrulara A, B, C ve D noktalarına dikmeler çiziniz demiş. Dikmeler çizmemiz isteniyor arkadaşlar. Bunu pergel yardımıyla e, yöntemleri var. Yukarı kitabımızda anlattığı bir yöntemi var. E, bu şekilde de yapabilirsiniz veya bir cetvel yardımıyla buraya tam doksan derece gelecek şekilde bir tane doğru alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dikmeler çiziniz demiş. Bu şekilde dikme çizerek tam doksan derece olacak şekilde bir doğru veya doğru parçası veya dikme alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde A noktasından geçen bir dikme çizmiş olduk. Ya da şöyle yapalım. Burayı bir geri aldım arkadaşlar. Daha kısa çizelim. Dikme tam buraya gelecek şekilde şöyle olsun. Tam buraya doksan derece ile gelecek bir dikme çizmiş oldum. İkinci şeklime geçtim. B noktasından geçen bir dikme istemiş. O zaman şuradan yukarısından B'ye doğru tam doksan derece ile gelecek bir dikme çizmiş oldum. Bakın cetvel yardımıyla rahatlıkla bunu çizebilirsiniz. Şuraya da D noktası olarak isimlendirebilirsiniz. Üçüncü şeklime geçersem C'den bu ifadeye tam dikme çiziyorum. Bakın bu şekilde doksan derecelik oluşacak şekilde bir dikme çizdim. Buraya da F noktası diyebilirim. Son olarak D noktasına bir dikme çizeceğim. Şu noktadan bir tane D noktasını dikme çiziyorum. Buraya da C noktası diyelim. C D doğru parçası da buraya dik şekilde oldu. Bu şekilde bize dikmeler çizmemiz istenmiş arkadaşlar. A'dan B'den geçen, F, C'den geçen ve D'den geçen dikmeler çizmiş oldum. İkinci soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bunu alttan çizsek olur mu diyen hoca, e, öğrencilerimiz, evet olur arkadaşlar. Alttan da bu dikmeyi çizebilirsiniz. Yine burada da yine alttan da çizebilirsiniz. İkisi de kabul olacaktır diyoruz. Ve sayfa yüz altmış altıya doğru ilerliyoruz. Aşağıya doğru kaydırdım arkadaşlar. Sayfa yüz altmış altıya gidelim.
Demiş ki yandaki fotoğrafı inceleyiniz. Fotoğraftaki birbirine paralel olan ve olmayan doğru parçası modellerini gösteriniz demiş. Bakın şu köprünün direkt ayakları birbirine paraleldir. Paralel neydi arkadaşlar? Hiçbir noktada kesişmeyen ve eşit mesafede uz- uzaklıkta olan doğrulara, doğru parçalarına diyoruz. Bakın bu iki doğruyu, doğru parçasını alırsanız birbirine paralel olduğunu görürsünüz. Hiçbir noktada kesişmiyorlar ve eşit mesafe uzaklıktalar. Veya şurada bakın, şuraya doğru uzanan eğik doğrular birbirine paralel. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın hiçbir noktada kesişmiyorlar ve birbirine eşit mesafede uzaklıktalar. Yani her zaman dikey ve yatay olmak zorunda değil, eğik de olabilirler. Eşit mesafe uzaklık olması ve hiçbir noktada kesişmemesi yeterlidir. O yüzden doğru parça, burada paralel doğru parçalarına örnek iki tane model çizmiş oldum. Olmayan da ifade edin demiş. Bir tane de olmayan göstereyim. Bakın bu, bu eğik çizgiyle alttan geçen düz çizgi birbirine paralel değildir arkadaşlar. Çünkü paralel olması için ne olması gerekiyordu? Eşit mesafe olması gerekiyor her noktasında. Burada kısa bir mesafe var. Burada uzun bir mesafe var. Olmaz. Bakın bu ifadeyle şöyle çiziyorum buraya. Bu ifade birbirine paralel değildir. Bu yanlış bir gösterim olur arkadaşlar. Hem paralellere örnek göstermiş oldum. Bu ikisi paralel. Bu ise paralel değil. Bir tane de paralel olmayana model göstermiş oldum. Üçünde, üç tane örnekle birinci sorumuzu tamamlamış olduk. İkinci sorumuza ilerliyorum şimdi. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki doğru parçalarına paralel olan ikişer, ikişer doğru parçası çiziniz. Şimdi buna iki tane doğru parçası çizmem isteniyor paralel. Bakın bunun eşit uzunluğunda alabileceğiniz gibi daha uzun veya daha kısasını alabilirsiniz. Bazen öğrenci burada karıştırıyor. Yani şu şuradan bir tane tam paralel eşit uzaklıkta mesafe alarak buna paralel C D doğru parçasını çizebilirsiniz. Ama eşit olmak zorunda değil arkadaşlar. Daha uzun da çizebilirsiniz veya daha kısa da çizebilirsiniz. Şu da mesela bu da ikinci doğru parçam olsun. Bu da bunlara paraleldir. Neden? Eşit mesafe uzaklıkta her noktası ve hiçbir noktada kesişmemeleri yeterli. Aynı boyda olmaları zorunlu değil. O yüzden bu da doğru parçasına paraleldir. Bu da bunun da ismi R T şeklinde olabilir. Bunu da bu şekilde isimlendirmiş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane paralel çizmiş oldum. Dediğimiz gibi eşit boyda olmak zorunda değil. İkinci şeklime geçtim. Şimdi buna bir paralel doğru parçası çizerken bakın bu buna bir paralel doğru parçasıdır. Eşit boyda alabilirim. Bunun ismi de F G olsun. Şimdi bir tane de daha küçük alabilirim. Bakın bu da C D'ye paraleldir. Çünkü aynı boyda olmak zorunda değil diye bahsetmiştik. Daha kısa da olabilir. Eşit mesafe uzaklıkta ve hiçbir noktada kesişmiyor. Bu da olur diyoruz. Buna da Y Z doğru parçası şeklinde isimlendirebiliyoruz. İkinci sorumuzun cevabı da bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Ve son sorum olan üçüncü soruyla devam ediyorum. Buradaki şekilleri yetiştiremeyenler durdurarak tamamlayabilirler. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki doğru parçalarından hangilerinin paralel olduğunu belirleyiniz. Bakalım. P R ile S T paralel mi arkadaşlar? Hayır. Çünkü bakın buradaki mesafe ile buradaki mesafe eşit değil. Eşit mesafe olmak zorunda. O yüzden bu ifademiz paralel, paralel değil şeklinde diyeceğiz ve çarpımızı atmış olduk. İkinci şeklimiz paralel mi? Evet arkadaşlar. Bakın eğik doğrular da doğru parçaları da paralel olabilir. Bakın buradaki mesafe bir, iki, üç, dört, beş birim. Buradaki mesafe bir, iki, üç, dört, beş birim. Ortadaki mesafeyi sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani her yerinde beş birim uzaklıkta ve hiçbir noktada kesişmiyorlar. Bu ifade ise paralel diyoruz. Bu şekilde üçüncü sorumuzda da birisi paralel değil, birisi paralel olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz. Ve sayfa yüz altmış altıyı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.